Olarak.
Çarşı esnafı dayanışma mı bir şey.
Şimdi sen sen B blok yediyi de veriyorsun Süleyman.
Abi dokuz.
Hamit Yılmaz. Hamit عندك تليفونه Mustafa abi? Kiracıya.
Hamid?
İyi. Hamit راح
Alo. Merhaba Hamid. صوبك.
Evet.
هل مساء الخير رشاد ها؟ ايوه باش قال قال حميد شايش.
Sahil olsun tamam. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk beş. Yol üstünde değil mi? Tamam. Maşallah yeri de iyi.
أحمد سعد قربان.
Ahmet Salih Kırbaba. Şimdi Ahmet Salih. Halil nerede o? Mustafa Ketboğa. Mustafa Ketboğa Like.
لا
Karakuş aldı mı?
Aldım aldım başkanım.
Başka? Almayan kaldı mı?
يعني
Yok gitme.
Duyuru yapacağız ondan sonra.
Gitme, bu şeyi bitireceğiz ondan sonra.
Tamam reis. On üç burada. On üç.
Mustafa Baykuş. Ha, o B blok. Fevzettin Emiroğlu. Burada mı Fevzettin Emiroğlu? Yok. İsa Gönültaş yok. İbrahim Halat. Bugün yine söz verdiğimiz vaatleri yerine getirmenin gururu içerisinde Harranlı esnaf kardeşlerimize söz verdiğimiz gibi hepsini hem dükkan sahibi yaptık hem de sözümüz senet, hizmetimiz tapudur diyor. Hepsine hayırlı olmasını diliyor. Bütün Şanlıurfalı ve Harranlı hemşerilerime saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Toplu, toplu fotoğraf alalım başkanım.
Tamam alalım.
Başın üstüne kaldı.
Tamam mı? Hadi hayırlı olsun. Ama Mustafa kadar yapıyor? Mübarek. Mübarek, mübarek.